Baba Torik.
Premier Lig'de ilk dört için mücadele eden Everton F A Kupası dördüncü turunda Bolton Wanderers deplasmanına çıkacak. Cumartesi günü Southampton deplasmanında da sıfır sıfırlık bir beraberlikle e, maçtan ayrıldı Maviller. Böylece son iki karşılaşmasını da sıfır sıfır bitirdi Swansea ve Southampton karşısında. Üçüncü turda Cheltenham'la oynadılar. Rahat bir turdu. Deplasmanda beş bir yendiler rakiplerini. Bolton ise geçen sene Premier Lig'deyken Everton'la iki maç yapmıştı. Bu iki maçı da deplasman takımları kazanmıştı. iki birlik ve iki sıfırlık skorlar çıkmıştı bu fikstürde. Bolton şu anda Championship'te on altıncı sırada. Yeni menajer değiştirdiler. Çok güzel günler yaşamıyorlar. Ancak bu senenin en önemli olayı tabii Bolton'un bir önceki turda Premier Lig'den Sunderland'ı elemiş olması. Bolton'daki karşılaşma iki sıfır giderken Bolton'un galibiyetiyle Sunderland geri geldi ve iki iki bitirdi. Maçı tekrara taşıdı. Ama Sunderland'daki karşılaşmayı deplasmanda Bolton iki sıfır kazandı ve e, Kara Kedileri F A Kupası'nın dışına itti. Şimdi karşılarında bir başka Premier Lig takımı var. E, bin dokuz yüz doksan bir doğumlu Sordell, İngiliz futbolcu, e, Sunderland'da iki maçta üç gol atmayı başardı. Gözler biraz da onun üzerinde olacak. E, ancak bu hafta e, aynı zamanda ligin iyi takımlarından Crystal Palace'la sıfır sıfırda berabere kaldılar. Bir puan Bolton'u daha memnun etti özellikle o fikstürde. E, bu da önemli bir karşılaşma e, Bolton açısından. Ben üst bitecek diye düşünüyorum. E, Everton e, iki maçtır gol de yemiyor, gol de atamıyor. Ama bu karşılaşmada Moyes'in ekibi canlanacak ve golleri bulacaktır. Bolton da karşılık verecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla taraf bahsinden ziyade üst oynamanızı öneriyorum.